Arkadaşlar, Kızılyurt'tan bütün emek dostlarına selam olsun. Bugün de akşam oldu. Ee, şebeke olmadığı için internet e, herhangi bir video paylaşımında bulunamadık. Şimdi sobayı yaktım. Bura evin kapısı. Koyunlar yemden çıktı. Bu da itlerin yiyeceği. Uğur hazırladı böyle. Yani bu etli makarna. Etli makarna yiyorlar. Ağalın kapısını görmedim diyen bir arkadaşımız var. Video yorum yapmış. Ağalın kapısı var. Ağalın kapısında sıkıntı yok. Ağalın kapısı kanattı. Tekini şimdi, şimdi örttüm. Koyun yemden çıktı. Arka taraf karanlık, kuzu tarafı. Kelekleri çıkartacağım. Bir arkadaş da uyarmıştı, mantıklı. Çünkü yemde koyunu boynunda kelekler var. O sıkıntı. <laughs> Kelekleri çıkartacağım. Bura tavanın çıktığı havlu arkadaşlar. Alaş burada yatıyor. Sarenik burada. Öbürü de kapıdan kapısından bakıyor dışarıya. <clears throat> Şu yığılı olan kezek var altında. Burada var kezek. Burada var. Parça parça kezekler yığılı. Bu odun. Bu da keleş. Ağalın emniyeti sağlam. Dağlarda çok hafif kar var ama hava sert, ayaz. Sarıkayanın yüzünü de çekelim şöyle. Durumlar böyle arkadaşlar işte. Akşam oldu yine. Sobamız da yandı. Dün şebeke yoktu. İnternet yok. Bir de bunun bağımlısı olmuş herhalde internetin. İnternet olmayınca sanki hayat duruyor gibi. Tabi bir de burada televizyon olmadığı için bu beyaz çadırın altında saman var. Ağalın bir de arka kapısı var arkadaşlar. Tabi oradan işliyoruz. Şimdi şu ağalın üstünde gözüken beyazlıklar var. Ee, oralarda izocam olmadığı için. İz, izocam, biz bu çadırı kurduk. Bir rüzgar çıktı, e, kaldırdı çadırı attı. Bayağı zor bir sıkıntıyla kurdu. Arkadaşlar yardım etti köyden. O izocamlar çoğu dağıldı. Dağılınca öyle açıklık kaldı. Ama herhangi bir terleme, herhangi bir sıkıntı yoktur. Ama şurada var. Toprak ağların, eski ağların vermiş olduğu şeyi vermiyor. Sobamız güzel yanıyor. Şimdi Bu damın e, üç tarafı toprakla çevrili. Toprak. Toprak olduğu için üstü de izocam var. Çok sıcak oluyor. Uğur itlere bakıyor şimdi. Arkadaşlar, herkese iyi akşamlar. Kanalımıza destek olmayı unutmayalım arkadaşlar. Abone olalım, yorumlarda bulunalım. Beğeni yapalım. Herkese iyi akşamlar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.